Şey, rica etsem geçebilir miyim? Hayır. Aman be, çekel. <laughs> Hey sen gel buraya. Sen kimsin de beni düşürebiliyorsun? Nasıl sen beni ittirebilirsin? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ee, düşüneyim düşüneyim. Yok, bilmiyorum. Kusura bakma abla ya. Ben bilmiyorum da okula yeni geldim. Sky Wishes. Hey, sen benim adımı nereden biliyorsun? Şu falcılardan biri mi falan mısın? Nasıl yani, beni tanımıyor musun? E, kaç seneden beri aynı sınıftayız. Evet Sky Wishes. Beni de hatırlamadın mı? Bonbon ben. Hmm, yok yok çıkaramadım. Üzgünüm kızlar. <sighs> Seninle sonra görüşeceğiz Sky Wishes. Görüşürüz Sky Wishes. Görüşürüz Bonbon. <laughs> Ne garipti ama ya. <laughs> Ay çok ünlüyüm herhalde. Herkes de beni tanıyormuş. <laughs> Yine aynısı mı oldu Sky Wishes? Yine okulun ilk günü sendromu ve herkesi unutma sendromu. Ya ben seni sanki bir yerden çıkaracağım ama çok tanıdık geliyorsun, biliyor musun? Her neyse. Derste görüşürüz Sky Wishes. Gözlüklerim düştü. Teşekkürler Sky Wishes. Her neyse. Oha, bir tane ejderha heykeli. Çok havalı be abi. Ne heykeli be? Ben gerçeğim. <gasps> Dım dım. Ah Sky Wishes. <gasps> Ay! Sky Wishes üstümden kalk. Ay ay. Ha? Kızlar iyi misiniz? Ölüyorum, ölüyorum. Hani yıldızlar ölmezdi, hani raralar ölmezdi, hani ben mükemmeldim, hani efsaneler ölmezdi. Ay özür dilerim ya. Şu heykelin konuştuğunu görünce. Ben heykel falan değilim. Ben Spike'ım. Spikey. Beni hatırlamadın mı Sky Wishes? Hayır hatırlamadım. Ay pardon, kalkar mısınız? Ay Sky Wishes iyiyim. Ama elbisem ve saçım öyle değil. Kızlar hadi ama kendinize gelin. Beş dakika sonra derse gireceğiz. Hadi toparlanın artık. İlk dersimiz matematik. <gasps> Unuttum. Allah kahretmesin. Tabii ya, matematik dersi. Ne? Olamaz. Ben ilk derste ojelerimi sürecektim. Şimdi süremem. Ee, şey bu arada e, ben Sky Wishes.
Ya ben her okul günü bunu çekmek zorunda mıyım? Hı hı. Bir dakika. <clears throat> Şimdi saçlarımı düzelteyim ve evet o. Aynanız var mı kızlar? Ne aynası Rara? Ah tamam pardon. <clears throat> Sky Wishes. Efendim canım. <clears throat> Osman tokadı nereden atılıyordu kanka? Ee, <gasps> unuttum. Olamaz. Benim tarihim çok iyiydi. Her neyse ben yollarım bir tane pony tokadı ona. <gasps> Kızlar? Oğlum siz koca yaz neredeydiniz be? Sizi çok özledim ben. Hah, geldi şimdi kendine. Ya kızlar ben sizi çok özledim. Bak Sky Wishes bu ikinci oldu. Benim eteğim yine mahvolacak ama. Pardon. Of, derse geç kalacağız. Her neyse. Ya yine aynısı oldu ya. Her okul günü herkes unutuyor. Hafızamda bir sorun var bence. Bence gereksiz bilgileri siliyorsun Sky Wishes. Eyvallah Sunset. Tuttum seni. Woohoo! <laughs> Pony haklı, dağılın gençler. Ders ile, ders ile, ders ile. Hemen gitmeliyim, hemen gitmeliyim. O düştü mü? Hı hı. Derse ekip kantinde oturmaya ne dersin? Olur derim. Hatta harika derim. Çünkü karnım çok aç derim. Ee, hadi gidelim o zaman. Hı, tamam. Twilight sonra bize anlatır. Hı, haklısın. Mamma mia. Kız o İtalyanca değil miydi ya? Tabii ki de kızım. Sen İtalyanca dersi almıyor muydun ki? Ee, yok kızım. Ben İspanyolcacıyım. Hmm, e, o da iyiymiş. Teşekkür ederim. Bu arada bu böğürtlenli, ay portakallı, portakallı e, kekler efsane. Evet, bu limonlu kek de efsane. Denemeni çok tavsiye ederim. <laughs> Tamam mı? Planım işte şu şekilde. Artık Sky Wishes tarih olacak. Bu okula geldiğine bin pişman edeceğiz onu. Anladın mı Bonbon? Hı hı. Bütün planım bu. Bunu ama asla ama asla Sky Wishes'ın ya da Rara ya da Twilight'ın öğrenmemesi gerekiyor. Hı hı. Ve <laughs> her şey değişecek Bonbon. Anladın mı? Hı hı. E Bonbon iyi misin sen? Kızlar biraz sessiz konuşabilir misiniz? Kulaklarım acımaya başladı. Teşekkür ederim.
Bonbon. Hı hı. Aa, yok bir şey bonbon. Kızım sen niye bana söylemiyorsun? Lan, lan bütün konuyu planı anlattık, her şeyi anlattık ya. E duydular, ne yapacağız? Of bonbon. Vallahi çok güzel anlatıyordun Flower Wishes. Ne yapayım yani? Karşı çıkmayayım. Sonunu merak ettim yani. Kusura bakma ya. Ay bana bir bayılma geliyor. Ay bana bir bayılma geliyor. Ay. Ay Flower Wishes bayıldı. Ay yazık oldu, kahve de gitti ya güzelim kahve. Neyse boş ver. Aynen ya, onun kalorisi zaten çok fazlaydı. Ben hayatta içemem. Kanka dörtlü cupcake kaldı. Onların kalorisi yok mu? Yok kanka. E, iyiymiş. E, teşekkür ederim. <gasps> Flower Wishes. Bu olamaz. Hemen arkana bak ama çaktırmadan bak. Ama arkana bak hem de hemen. Ne oldu? Çaktırmadan bak dedim. Yok artık be. Ne oldu kız? Çaktırarak arkana bak. Tamam. <laughs> Hey, ne haber Sky Wishes? Hey, <laughs> selam. Bu kim kızım? Oh, merhaba Apple Bolt. Ah, merhaba Flower Wishes, şey Sky Wishes. Kızım bu kim? Ben bu, bu çocuğu tanımıyorum. E, efendim. Efendim. Sky Wishes.